yüz on dört takipçim vardı. Sayfamı yeniliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altı bin sekiz yüz takipçi gelmiş. Şimdi buradan da yeni geldiğini göstereyim size. Hepsi bir dakika önce beni takip etmeye başlamış. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da takipçi hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar yorum kısmına Instagram kullanıcı adını yazan on kişiye takipçi göndereceğim arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Arkadaşlar sitemizin ismi sosyal sepet nokta com. Açıklama ve yorum kısmına linkini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar siteye giriş yaptıktan sonra böyle bir sayfa karşılıyor bizi. Gördüğünüz gibi burada Instagram, TikTok, YouTube, Twitter gibi birçok platforma hizmet alabiliyorsunuz. Arkadaşlar sitede WhatsApp ve canlı destek mevcut. yedi yirmi dört kendilerine yazabilirsiniz. Canlı insanlardan destek alıyorsunuz. Şimdi bu hesabın yüz on dört takipçisi var. Bu hesaba takipçi hilesi yapacağız. Arkadaşlar takipçi hilesi için Instagram'a giriyoruz. Daha sonrasında burada gördüğünüz gibi Türk takipçi, yabancı takipçi, garanti takipçi, Türk beğeni, beğeni, izlenme, her türlü hizmet var arkadaşlar. Ben yabancı takipçi hilesi yapacağım bu hesaba. beş bin adet yapacağım. Gördüğünüz gibi yedi yüz elli T L ama benim vereceğim kupon koduyla ekstra indirim kazanacaksınız. yüz adet daha alsanız yirmi liraya yine indirim kazanıyorsunuz. on bin adet bin beş yüz liraya alsanız da yine indirim kazanacaksınız. Şimdi nasıl yapıldığını göstereyim. Arkadaşlar ben beş bin alacağım için beş bini seçiyorum. Şimdi satın al butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi burada benden kesinlikle ama kesinlikle şifre istemiyor arkadaşlar. Siz de şifrenizi hiçbir yere vermeyin. Şimdi gördüğünüz gibi burada kullanıcı adımı kopyalıyorum. Siz elle de yazabilirsiniz. Buradaki bilgileri dolduruyorum. Bunları mutlaka doğru girin. Çünkü bir problem olduğunda size hemen ulaşıyorlar. Destek ekipleri çok iyi, çok güvenilir bir site. Şimdi kupon kodu kısmına sosyal sepet yazıyorsunuz. Uygulaya basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi beş bin takipçi yüz on iki lira indirimle altı yüz otuz yedi buçuk liraya kadar düştü arkadaşlar. Yani yedi yüz elli liradan altı yüz otuz yedi buçuk liraya düştü. Şimdi nasıl alabilirsiniz onu göstereyim. Ben de alacağım zaten. Arkadaşlar kredi kartı, banka kartıyla ödeme yapabiliyorsunuz kartınızı girerek. Ya da ben kartımı vermek istemiyorum, güvenmiyorum deyip havale E F T, yani burada I B A N alıp I B A N'a da ödeme yapabiliyorsunuz. Ben kart bilgimi vererek, e, ödeme yapacağım. Şimdi buradan kart, kredi kartı, banka kartını seçiyorum. Daha sonrasında tiki işaretliyorum arkadaşlar. Şimdi ödeme yap butonuna basıp ödememi yapıp videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, şu anda ödememi yaptım. Gördüğünüz gibi altı yüz otuz yedi lira ödemem onaylandı. Ödeme tamamlandı yazısı da burada. Şimdi hesabımı kontrol ediyorum. yüz on dört takipçim vardı. Sayfamı yeniliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, altı bin sekiz yüz takipçi gelmiş. Şimdi buradan da yeni geldiğini göstereyim size. Hepsi bir dakika önce beni takip etmeye başlamış. Arkadaşlar fazla fazla da göndermiş. Siz de bu siteden alışveriş güvenle yapabilirsiniz. Açıklama kısmına Instagram kullanıcı adını yazan on kişiye de ben takipçi göndereceğim arkadaşlar. Mutlaka açıklama kısmına yazın kullanıcı adınızı. Arkadaşlar sitemizin ismi sosyal sepet nokta com. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp yorum atmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.